Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bu denemeye girene kadar çok iyiydim. Türkçem çok iyi geliyordu. E, fenim iyi geliyordu. Sosyal... Tamam, sosyalle fen için bir şey diyemeyeceğim. Matematik zaten yirmi beş ile e, otuz beş arası böyle gidip geliyorum. Orada da sıkıntı yok. Ama bu Türkçe nedir? Ben en son bu kadar Türkçeyi <laughs> on ikinci sınıfın Mart'ında falan yapmıştım. O da gerçekten zor bir denemeydi. Ben hiç odaklanamadım Türkçe'de. Hani böyle zaten keyifsizdim dün. E, dün girdim ben bu denemeye bu arada. Ve bu ne? Türkçe matematik netimle matematik netim bir. A- Allah'ım. Şöyle yapamadığım soruları göstereyim. Gerçekten kendime çok kızdım. Hani böyle yanlışlar başladı mı üst üste. Şu sorun boş. Mesela bu soruyu bile kesin olarak çıkartamadık. Birden fazla nerede? Hani nereden çıkartmam gerekiyor birden fazlayı? Asla anlamadım. Sonra şu. Bu. Aha. Sonra şu sayfa, Allah'ım hani çok şükür bir tane doğrum var. Hani üst üste nasıl öyle gelmiş hiç şey yapamadım. Burada da gerçekten o kadar kendime sinirliyim ki. Üç tane yanlışım var. Türkçe, e, tarih full, coğrafya full. Felsefede üç tane yanlışım da felsefede. Daha önce din yapamıyordum. E, felsefe çözebiliyordum. Felsefeyi fulliyordum. Artık dini fulllemeye başladım. Felsefede yanlış çıkartmaya başladım. <laughs> Böyle şey, dinle felsefeyi aynı anda idare ettiremiyorum. Şu kavramları karıştırıyordum. Ya panteizm demiştim ya panenteizm demiştim. Yanlış olana gitmişim. Sıkıntı yok. Şu iktidar zaten o devlet falan çok beni açmadı. Yani felsefenin orasından çok hoşlanmıyorum ama çalışmam gerekiyor. Sonra bu soruda, hani bu soru gerçekten aptallık hani. Hani şeyde bile hoşgörülü olmaktır yazıyor. Nereye gideceksin hani? B'ye nasıl gittin? Neyse, din full. Matematik. Ee, altı tane boş, dört tane de yanlışım var. yirmi dokuz net. <laughs> Türkçemle aynı. Şurada karıştırmışım. Şu soruyu hala anlamadım. Mesela muhtemelen zaten bir tane sayı var böyle. O sayıyı da bu yaptılar. Bu soruya sinirliyim. Sonra buralar güzel. Şu permütasyon kombinasyon sorusu. Daha çalışmadım. Çalışacağım. Hani ne yapacağım bilemedim ama biraz düşündüm sınav esnasında. En yakın zamanda permütasyon kombinasyon çalışacağım. Şu soruya belki kolay bir sorudur ama sınav anında asla anlamadım. Önce bir iki doğru dedim. Cevaplarda yoktu. Dedim ki sonra bir doğru olamaz. Tamam o zaman yalnız iki dedim. Yalnız üçmüş. Öyle. Bu soruyu da anlamamıştım. E, sallamıştım mantıken A, şey altı olur herhalde demiştim. Yanlış gelmiş.
Sonra şu fonksiyon sorusunu yapamadım. Bilmiyorum hala nasıl yapılacağını. Şöyle yardımcı olabilirseniz. Sonra şu sorum yanlış. Burada da saçma salak bir hata yapmışım. Yani bir sonraki bakışında anlaşılıyor. Şun, bu soruyu belki yapabilirdim. Ama bilmiyorum. Zaman son dakikalardaydı zaten. Bir daha bakamadım. E, deltoid falan bilmiyorum diye uğraşmadım. Şuna da biraz uğraştım ama işte piramitlerin falan şeyini hatırlamıyorum. Çok katı cisimlerin formüllerini hatırlamıyorum. O yüzden şey oldu. Sonra fiziğin ilk sayfası full. Şurada gölge sorum boş. Ya bu soruda da şey öyle bir aya-, e, olabilir dediğinden, elde edilebilir dediğinden öyle bir ayarlarsın ki olur dedi hocamız. Dedim tamam okey. Şu küresel kaynak olayını da karıştırıyor şey. Bir şey var bunda da. Hani geçen yıldan böyle bir şey hatırlıyor gibiyim ama yok. <laughs> O yüzden buna da bir daha internetten bakmam gerekiyor. Kimya full. Biyoloji. Bu sorum yanlış. Gerçekten şey, peroksizom zaten ezberleyemedim. Bilmiyorum. Bana o kadar organel değilmiş vibe veriyor ki şey yapamıyorum. <laughs> Aklımda kalmıyor, öyle bir şey oldu. Ee, diğeri de bu. Bunu ben glikolipid olarak okudum. Kafamdan böyle glikolipid diye şey yapıp şey yaptım. O yüzden bu da yanlış. Öyle. Ve totalde benim uzun zaman sonra doksan virgül yetmiş beş netim var. Üzdü mü? Üzdü. Ama ne üzdü? Türkçe üzdü. Düşük gelmesi gene sorun değil. Bu yol uzun bir yol. İnişlerimiz olur, çıkışlarımız olur. Zirveyi görürüz. Zirveden en dibe düşeriz. Bir şekilde toparlanır, yola devam ederiz. Ama bu Türkçe gerçekten beni mahvetti, kahretti, bitirdi. Neyse, sağlık olsun diyoruz. Hatalarımızdan ders çıkarıyoruz. Yola devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.